Para Hub kanalından hepinize sevgiler, hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bazı önemli haberler var, onları inceleyeceğiz ve birkaç coin'e teknik anlamda bakacağız. Ekonomik takvimle başlayalım. Çarşamba günü dünya genelinde tatil olacak. Ayrıca bu hafta önemli bir gelişme görünmüyor. Fakat önümüzdeki haftadan itibaren ABD tarafından gelecek olan istihdam verileri, PMI verileri piyasaya yavaştan bir hareketlendirme getirecektir. Diğer yandan Trump'ın koltuğa gelme vakti yaklaşıyor. Büyük bir beklenti var. Bitcoin hakkında söylediklerinden dolayısıyla bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Kısacası volatil günler yaklaşıyor. USDT MiCA'ya gelelim. MiCA'nın bazı istekleri var, bazı kuralları var. USDC, USDC. USDC bu gereksinimleri karşıladığı için bu lisansı alabildi. Fakat USDT ile ilgili bir problem var. MiCA USDT'den elindeki varlıkların, değerin, şöyle düşünelim. USDT'de 100 milyar dolarlık bir varlık var. Bunun karşılığı olarak da 100 milyar dolar var gerçek para anlamında. MiCA'nın isteği bu paranın %60'ını Avrupa Birliği sınırları içerisinde bir bankada tutmalarını istiyor. USDT de açıkçası bu olaya sıcak bakmıyor. Problem bundan kaynaklı. Bugün delist edileceği konuşuluyor Avrupa Birliği'ndeki borsalardan. Şöyle düşünelim. Peki bu marketi nasıl etkileyecek? Bütün altcoin'lerde maalesef USDC paritesi mevcut değil. Bazı altcoin'lerde de BTC paritesi var. USDT'den çıkışlar başladığında maalesef Avrupa'nın da hacmi göz ardı edilecek bir hacim değil. Yüksek hacimleri var. USDT'den çıkış başladığında altcoin'lerde bir hacimsizlik başlayacaktır. USDC paritesi olanlar, BTC paritesi olan altcoin'ler çok fazla etkilenmeyebilir. Ayrıca Bitcoin ve Ethereum için herhangi problem görünmüyor. Çünkü ikisinde de USDC paritesi mevcut. Bunun altcoin'lere, genel markete nasıl etki edeceğini ilerleyen günlerde göreceğiz. Michael Saylor bugün bir diğer haber. Michael Saylor bugün sabah saatlerinde bir tweet atmıştı. Tweet'te de Bitcoin aldıkları, bu tweette de Bitcoin aldıkları fiyatları gösteriyordu. Bu aslında potansiyel bir bugün için alım sinyaliydi ve bugün MicroStrategy'den Bitcoin alımı geldi ve tam olarak Bitcoin destekteyken geldi. Biraz manidar. Böylece bugün de MicroStrategy'den bir Bitcoin alımı gördük. Likidasyon haritasına baktığımızda likidasyon haritasında 92 bin civarında büyük bir yaklaşık 35-40 milyon civarında bir likidasyon vardı. MicroStrategy'nin alımıyla beraber bu likidasyon temizlendi. Şu anda yukarı bölgede 94 bine kadar güzel bir likidasyon birikmiş durumda. Fonlama oranlarında biraz rahatlama var. Bununla beraber Bitcoin'de MicroStrategy'nin de alımıyla beraber aslında MicroStrategy'nin Bitcoin alması tamamen pozitif bir durum. Büyük resme baktığımızda 10 binden 20 binden onlarca Bitcoin aldılar. Büyük resme baktığımızda Bitcoin'in 100 bin dolarlara kadar ulaştığını görüyoruz. Bu pozitif olarak bilindiği için ve long yönlü pozisyonlar biriktiği için piyasa maalesef aşağı doğru sarkıyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin bugün 93.000 civarında destek üzerinde seyrediyordu. Fakat bugün gelen MicroStrategy'nin alımıyla beraber 93.000 dolar desteği kırıldı arkadaşlar. Şu anda bizi tutacak potansiyel bölge 90.000 civarı. Bu bölgede destek altına fitil gelebilir. Bir önceki 90.000 civarında açılan pozisyonların likiditesini almak isteyebilir. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı MicroStrategy'nin alımıyla beraber yükselişe geçmişti. Altlar ezilmeye devam ediyor. Fakat şu an bir geri çekilme mevcut ama bu destek üzeri kapanış yapacak gibi görünüyor. Destek 57.8 civarı. Bu bölge üzeri kapanışlar bizi 58.6 civarına götürebilir. Piyasada bir miktar daha geri çekilme görebiliriz. En azından altcoin'ler bazında. Ethereum'a bakalım. Ethereum Bitcoin'e göre biraz daha güçlü duruyor. Bunu zaten Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda da görebiliyoruz. Ethereum Bitcoin paritesinde bir yükselen yapı var. Bu yükselen yapı devam edip 30.038-40 civarlarına doğru gidebilir. Bu bölge üzerinde yapacağımız kapanışlar market için çok olumlu olacaktır. Ethereum'da olası geri çekilmelerde 3200 civarı destek bölgesi olarak çalışacaktır. Direnç bölgemiz 3500 dolar civarı. Ethereum metasına baktığımızda ENS diğer altcoin'lere kıyasla çok güçlü duruyor. Bu bölgede akümüle sürecine devam ediyor. 32.1, 32.15, 16 seviyeleri potansiyel güçlü destek bölgemiz. Buralar Ethereum'un hareketiyle, ENS Ethereum'un hareketiyle çok daha fazla tepki veren bir coin. Bu bölgeler değerlendirmek için çok ideal bölgeler. <clears throat> Olası sert geri çekilmelerde ise takip etmemiz gereken bölge 26.40 seviyeleri önemli destekler. Önümüzdeki günlerde Ethereum'un güçlenmesiyle beraber ENS'den güzel hareketler görebiliriz. Arbitrum'a bakalım. Arbitrum'da düşen yapı devam ediyor. Düşen yapıyı takip edip trend kırılımıyla beraber, trend kırılımından sonra retest ile beraber işleme dahil olunabilir. Bu yapıyı kıramadığı sürece aşağıda bizi bekliyor olan destek 0.56 civarı pozisyona dahil olabileceğimiz bölge. 0.56 civarı destek olarak çalışabilecek ilk bölge. Onun altında ise 0.50 bölgeleri sağlam destek bölgesi Arbitrum'da. Favori RWA'lardan OM'ye baktığımızda OM gerçekten güzel bir akümüle sürecinde ve bu bölgeyi kendine destek yapmış durumda. Çok güzel çalışıyor. Olası geri çekilmelerde bu bölgelerden işleme dahil olunabilir. Bu bölge altı kapanışlar biraz tehlikeli çünkü aşağıda bizi tutabilecek destek seviyeleri biraz uzakta. 2.76 seviyeleri destek olarak çalışabilir. Ondo'ya bakalım. Trump'ın elinde tuttuğu coinlerden bir tanesi. Ondo'da da bir düşen yapımız mevcut. Bu düşen trend kırılımı takip edilebilir. Düşen trend kırılımıyla beraber retestle birlikte pozisyona dahil olunabilir. Trend altı stop şeklinde. Onun dışında trend düşüşü devam edip trend bu düşen yapı devam ederse bizi destek olarak karşılayacak bölge 1.25 civarları olacaktır. Bu destek altında kapanışlar önemli olacaktır. Dikkat etmekte fayda var. Meme'lere baktığımızda Popcat hemen hemen dip bölgelerinde sayılır. Burada bir akümülasyon sürecine girmiş durumda. Direnç olarak çalışacak bölge 0.80 bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. Yükselişin devam edebilmesi için olası destek bölgelerimiz ise 67, 0.60, 0.67, 0.70 civarları bu bölge destek olarak şu an için çalışıyor. Olası bir sert flash crash'lar gelirse markete geçtiğimiz haftalardaki gibi 0.50 bölgelerine, 0.46, 0.50 civarına alarm atılabilir. Bu bölgelerden sağlam sekebilir. Doge'ye baktığımızda Doge kısada bir yükselen yapı oluşturdu. Bu yapı şu an için bozulmadı. MicroStrategy'nin alımıyla gelen düşüşte tekrardan bu trend üzerine atmış görünüyor. Önümüzdeki günlerde Trump'ın da gelişiyle beraber Elon Musk'ın da devreye girmesiyle Doge'de tekrardan sahneye çıkacaktır. Denemek isteyenler trend altı yakın stoplu şekilde denenebilir. Bunun dışında olası sert geri çekilmelerde 0.27 bölgesi çok sağlam bir destek olarak çalışacaktır. Buralara alarm atılabilir. Ayrıca Grayscale'in yayınlamış olduğu bir rapordan bahsetmek istiyorum. Bu raporda 2025'in ilk çeyreğinde yüksek potansiyel bekledikleri coinlerden bahsediyorlar. 6 tane coin var. Bunların birincisi Hype, Hyperliquid. Bu Layer 1 projesi. ENA, ENA'yı çoğumuz biliyoruz. Virtual bir yapay AI agent oluşturma platformu. Jupiter, Solana DEX'i olarak biliyoruz ve JTO da aynı zamanda Solana ekosistem coinlerinden bir tanesi. JTO'nun dikkat çeken yönü belirttikleri şekilde Grayscale'in bahsettiği JTO'nun dikkat çeken yanı 2024 yılında yaklaşık 550 milyon bir büyüme gösteren bir profil oldukları için büyük potansiyel bekliyorlar. Son olarak da Grass da mining odaklı bir proje. Geçtiğimiz raporlara bakarsak 2004-2024 yıllarında yayınladıkları raporlara bakarsak hemen hemen potansiyel gördükleri coinler diğer altcoin'lere göre güzel performans sergilemiş. Bu coinlere dikkat etmek gerekiyor. Bu raporda benim beğendiğim JTO ve JUP. Bunları teknik olarak bakacak olursak JTO günler öncesinden yükselişine başlamıştı zaten. Bu yükselen yapıyı bozmadan devam ediyor. Olan geri çekilmede bile çok fazla geri çekilmiş sayılmaz. Bu yapıyı bozmadan devam edebilir. Denemek isteyenler trend altı stoplu şekilde denenebilir. Olası sert geri çekilmelerde 3.12 benim kesinlikle değerlendirmek isteyeceğim bir bölge. Bu rapordan sonra bu coin benim radarımda olacak. Zaten ilerleyen zamanlarda da bunların fiyatlarına beraber bakıyor olacağız. Bir diğeri Jupiter destek üzerinde akümüle sürecine devam ediyor. Şu anda destek güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bugünkü geri çekilmede de güzel durdu. Bu destek altı yakın stoplu denenebilir. Onun dışında olası sert geri çekilmelerde 65, 0.65, 0.70 civarları kesinlikle benim değerlendirmek isteyeceğim bölgeler. Grayscale'in yayınlamış olduğu rapora göre de diğer coinlerin de. Ayrıca işlem paylaştığımız Telegram grubuna da gelebilirsiniz arkadaşlar. Tek şartımız videonun altında bırakacağımız linkten borsaya üye olmanız ve işlemleri o borsadan açmanız. Grup tamamen ücretsiz. İşlemlerde de güzel karlar alıyoruz. Borsaya üye olduktan sonra bana aşağıdaki Telegram adresinden ulaşabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda sizin de istediğiniz altcoin'leri, incelememiz istediğiniz coin'leri yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca biz de potansiyel gördüklerimizi inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.